Merhabalar, 3. sınıflar için geometrik cisimler ve şekiller konusundaydık. Şimdiki konumuz nokta. Nokta ile ilgili bir testimiz var. Hemen onu yapalım. Bu kitaptan 97. sayfadaki testimizi yapacağız. Hemen birinci sorudan başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi noktaya örnektir demiş. Arkadaşlar nokta neydi? Kalemin kağıda ya da herhangi bir şeye bıraktığı ize biz nokta diyorduk ve yuvarlak şekilde oluyor nokta. Bakın ben koyuyorum böyle yuvarlak bir şekli var. Yani elmaya benziyor buradaki seçenekler arasında. 2 numaraya bakalım. Yukarıdaki süslemede kaç tane üçgensel bölge kullanılmıştır? Hemen sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane üçgensel bölgemiz var. Üçüncü sorumuza bakalım. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Düzlemsel şekillerin köşeleri nokta ile gösterilir demiş. Mesela düzlemsel şekiller neler? Dikdörtgen olur, kare olur, üçgen olur. Bakın düz bir zemini var burada. Düzlemsel bir şekil bu ve köşeleri noktayla gösterilir. Mesela buralara biz isim veriyoruz. A noktası, B noktası, C noktası, D noktası gibi. Türkiye haritasında, yani bu arada doğru. Türkiye haritasında bir ili göstermek için nokta kullanılır. Evet arkadaşlar, biz şehirlerimizi gösterirken noktayla ifade ediyoruz. Bu da doğru. Noktalar küçük harflerle isimlendirilir. Bu yanlıştır arkadaşlar. Buradaki noktalar matematikte eğer bu şekilde isimlendiriliyorsa büyük harfle isimlendirilmek zorunda. O yüzden cevabımız C şıkkı olacak. Yukarıdaki süslemede kaç tane dikdörtgensel bölge kullanılmıştır? Hemen bir sayalım. Süslemeyi sayacağız bu arada. Dışta da bir dikdörtgen var ama bunu saymayacağız. Sadece içteki süslemeleri istemiş. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane burada dikdörtgensel bölge var. Dışta da bir tane var ama bizden süsleri istediği için onu saymayacağız. Gelelim 5. sorumuza. Aşağıda verilen noktalardan hangisi yanlış isimlendirilmiştir? Bakın arkadaşlar, K noktası var, olur. N noktası var, olur. Ama buradaki küçük harfle gösterilmiyor demiştik biz noktaları. O yüzden cevabımız B şıkkı olacak. 6. sorumuza gelelim. Sırasıyla A, B, C, D, E, F ve tekrar A noktasına gittiğimizde hangi şekil ortaya çıkar? O zaman bir sırayla gidelim. A, B, C, D, E, F ve tekrar A'ya gittik. Bakın arkadaşlar ne oldu? Sayalım. Burada bir şekil ortaya çıktı. Kenarlarını sayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Gördüğünüz gibi burada bir altıgen oluştu.
Gelelim 7. sorumuza. Bize diyor ki yukarıdaki bilgilerden kaç tanesi doğrudur? Bilgilerimizi okuyalım. Noktanın eni, boyu ve yüksekliği yoktur demiş. Doğru arkadaşlar. Çünkü bakın burada bir yükseklik ölçemezsiniz, boy ölçemezsiniz. Kesinlikle bu doğru kabul edilecek. Nokta küçük harflerle isimlendirilemez. Doğru. Biz noktaları A noktası, B noktası gibi derken büyük harf kullanmak zorundayız. Bunun gibi mesela. O yüzden bu da doğru. Geometrik cisimlerin köşeleri nokta ile gösterilir demiş. Evet, biz bu geometrik cisimlerimizi nokta ile gösteriyoruz. Bu da doğru. Alfabemizdeki ünlü harflerin hepsini yazarken nokta kullanılır. Bu yanlıştır arkadaşlar. Çünkü ünlü harflerimiz nelerdi bizim? A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Karışık yazdım. Gördüğünüz gibi bunların hepsi noktalı harfler değil. Bunların bazılarında nokta var. Onlar da neler? Burası, burası ve burası. İ, Ö, Ü. Diğerleri noktasız ünlüler. O yüzden burası yanlış olacak. Cevabımız kaç tanesi doğrudur dediği için 3 tane doğru şıkkımız var. O yüzden B şıkkı olacak. Gelelim testimizin arkasına. Şimdi burada aşağıdaki nokta ile ilgili adlandırılmalardan hangisi doğrudur demiş. Bakıyorum arkadaşlar A şıkkına. A noktası demiş. Bu doğru. B noktası demiş. Bu yanlış. Çünkü biz noktaları küçük harfle gösteremiyorduk. O yüzden bu kesinlikle yanlış. Bir de noktaları sadece bir harfle gösteriyorduk. O yüzden burada A ve B olarak yapamıyoruz maalesef. Bu da yanlış. Yani cevabımız A şıkkı olacak. Gelelim 9. sorumuza. Aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur demiş. Geometrik şekillerin kenarları nokta ile gösterilir demiş. Doğru söylüyor arkadaşlar ama nokta ile gösterilmiyor. Bakın mesela üçgenimiz var. Köşeleri noktayla gösteriliyor demiştik. Doğru söylediği yer burası bir önceki seçeneklerde. Şuradaki kenarları biz buraları noktayla gösteremiyoruz. Biz ne demiştik? Mesela burası A noktası, burası B noktası. Kenarını göstermek için A, B kenarı diyoruz. Yani noktayla göstermiyoruz. O yüzden bu yanlış. Geometrik cisimlerin ayrıtları nokta ile gösterilir demiş arkadaşlar. Şimdi ayrıtlar neydi? Şimdi buraya bir tane geometrik cisim çizelim. En basitinden bir küp çizelim arkadaşlar. Şöyle ortaya bir nokta koyalım.
Hop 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 birleştirdim. Şimdi bakın bunun ayrıtları neresi? Hemen farklı bir renkle gösterelim onu. Ayrıtlar şuradaki aslında kenarlarımız. Bakın her bir kenar bir ayrıttır aslında. Bunların her bir kenarı noktalarla gösterdiğimiz şunlar da köşeler. O yüzden ayrıtları biz noktayla göstermeyiz. Çünkü ne demiştik? Kenarları biz noktayla göstermiyoruz. Ayrıt dediğimiz şey aslında kenar. O yüzden bu da yanlış bir bilgi olacak. Geometrik şekillerin köşeleri nokta ile gösterilir demiş. Bu kesinlikle doğrudur. Burada olduğu gibi mesela A noktası, B noktası, C noktası dediğimizde sadece köşeleri nokta ile gösteriyoruz. Kenarları göstermiyoruz. Doğru cevabımız C şıkkı olacak. Gelelim yukarıdaki süslemelerde hangisi yoktur demiş. Üçgenimiz var mı arkadaşlar? Bakın zaten şuradaki maviler bir üçgen. Burası doğru. Dairemiz var mı? Dairemiz de var. Bakın şu yuvarlaklar içi de dolu. Bu bir daire. Bunların her biri. Bu da var. Dikdörtgenimiz var mı? Burada bir dikdörtgen yok. Yani cevabımız C şıkkı olacak. Gelelim 11. sorumuza. Yukarıdaki örüntüde noktalı yere hangi geometrik şekil gelmelidir demiş. Şimdi arkadaşlar burada noktalı yerden önceki yere bakıyorum. Bir çember var. Görüyorsunuz değil mi? Bu çemberden sonra ne gelecekse nereden anlayacağım? Buradaki çemberi, bir önceki çemberi buluyorum. Hop burada. Bir önceki çemberden sonra ne var? Üçgen. Hiç bakmama bile gerek yok. Demek ki buraya bir üçgen gelecek. Demek ki cevabım B şıkkı olacak. Aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Toplu iğnenin kağıtta bıraktığı iz noktaya örnektir. Doğrudur arkadaşlar. Toplu iğne çünkü böyle batırırsak bir iz bırakırsa da buna nokta deriz. Noktanın belli bir boyutu vardır demiş. Noktanın belli bir boyutu yoktur arkadaşlar. O yüzden bu yanlış olacak. Noktayı istediğimiz uzunlukta çizebiliriz demiş. Hayır, istediğimiz uzunlukta çizemeyiz. Bu da yanlış. Yani cevabımız A şıkkı olacak. Yukarıdaki şekilde kaç tane üçgen vardır demiş. Hemen üçgenlerimizi bir sayalım arkadaşlar. Bakalım kaç tane üçgenimiz olacak. Bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane burada var. Sadece içlerini saydım. Şimdi 6 üçgen gördük. Devam edelim. 7, 8, başka neresi olabilir? Şurada da görüyorum. 9, 10. Başka var mı? Bir daha bakıyorum şöyle.
Bir de şurada var. Bakın. 11. Bir de şurada var. 12. Arkadaşlar cevabımız B şıkkı olacak. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.